Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bugünkü videomuzun konusu yattığımız yerden kalça, bacak kas kuvvetini artırmaya yönelik olacak. Eğer ameliyat oldunuz, bir süre geçti, iyileştiniz, ne yapacağınızı bilmiyorsanız ya da ayakta yapılan egzersizler size fazla geliyorsa yattığınız yerden bu egzersizlerle rutinlere başlayıp o bölgede biraz kuvvet artışı elde ettikten sonra yine ayaktaki egzersizlere geçiş yapabilirsiniz. Ama unutmayın, bu egzersizler başlangıç için bu gösterdiğim alandaki kasların aktivasyonunu sağlayabilmek için çok etkili egzersizler. Size beş farklı egzersiz göstermek istiyorum. Bu egzersizleri ister her gün on on beş dakikanızı ayırarak, isterseniz de gün aşırı uygulayarak o bölgedeki kasları kuvvetlendirmenizi öneriyorum. Bu kasların çoğu, eğer bel bölgesinde ağrı yaşıyorsanız bel bölgesiyle, kalçada ağrınız varsa kalça bölgesiyle, kasıklarda, iç bacakta ağrılarınız varsa o bölgelerdeki ağrılarla ilintili olabilir. Dolayısıyla bu kas gruplarını kuvvetlendirmeniz ilerleyen dönemde çevre bölgelerdeki ağrıları azaltabilir. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. Yattığım yerden yapacağım ilk egzersiz son derece basit olacak. Öncelikle kalça bölgesinin ön kısmındaki bükücü kas grubunu uyaracağız. Bunun için hafifçe bir dizimi bükülü pozisyonda bıraktım. Diğer dizimi uzattım. Parmak ucunu kendime çekip bacağımı diğer dizimin seviyesine kadar kaldırıp yavaşça bırakacağım. Kaldırıp yavaşça bırakacağım. Bunu yaparken buraya kadar yaparsanız hareket çok kolaylaşır. Dolayısıyla sizden ricam diğer dizinizin seviyesine kadar dizinizi düz tutarak, yani dizinizi bükerek değil, mümkün olduğunca ayak parmak ucunu kendinize çekip diz eklemini kilitli pozisyonda tutarak on on iki tekrarlı tolere edebildiğiniz kadar başlamanız olacak. Bunu yaparken belimi yerden ayırmayacağım ya da bacağımı aniden bırakmayacağım. Bu durumda yine bel kasık ağrılarına neden olabilir. Dolayısıyla yapabildiğim kadar on on iki tekrar belimi yere basıyorken bacağımı bu şekilde dümdüz bir pozisyonda çıkarıp yavaşça indireceğim. on on iki tekrar sağ tarafı yaptıktan sonra aynı şeyi on on iki tekrar sol tarafı yapacak şekilde ilerleteceğim. Yine bundan da eğer sekizinci tekrarda yorulduysam sekiz on tekrar arasında yaparak da ilerleme şansım var. Yaptıktan sonra her iki bacağımı otuz kırk beş saniye dinleneceğim ve bundan üç kez tekrarlayacağım. Dolayısıyla bu bölgelerde bir kas aktivasyon cevabını hemen ilk egzersizden edinmiş olacağız. İkinci egzersizimde ise bu şekilde yan yatmış pozisyondayken sizden rica ettiğim Dizinizi karnınıza doğru çekip ileriye doğru uzatmanız olacak. Alttaki dizimi bükülü pozisyonda bırakıyorum ki o dizim benim dengemin bozulmasına engel olsun. Bu pozisyonda dizimi karnıma çekip ileriye uzatacağım. Karnıma çekip ileriye uzatacağım. Yaparken eğer diz ağrısı yaşıyorsanız dizinizi çok fazla bükmek zorunda değilsiniz. Çekebildiğiniz kadar çekip ileriye doğru uzatmanızı öneririm. Bunu yaparken birçoğunuz kalça, bel bölgesini çok rahat hissedecek. Yine on on iki tekrar ya da isterseniz yorulana kadar sol tarafımı yaptım. Bacağımı yavaşça yerleştireceğim. Biraz dinleneceğim. Bu tarafta üç set bitirdikten sonra diğer bacağıma geçiş yapacağım. Diğer bacağımda da yine on on iki tekrardan üç set yapacağım. Alttaki bacağımı bükmek burada dengemin kaybolup düşmesini ve bel bölgemin zorlanmasını engelleyecek. Lütfen buna dikkat edelim. Sıradaki egzersizimde yine yan yatış pozisyonundayken artık kalça bölgesini çok daha rahat hissedeceğim. Nasıl yapacağım? Bacağımı dümdüz uzattığım pozisyonda aşağıya doğru indirip parmak ucumu kendime doğru çekiyorum. Yukarı doğru çıkararak kalça kas grubunu hissedeceğim. İndirdim, yukarı çıkardım. İndirdim, yukarı çıkardım. Yine alttaki bacağımı bu şekilde bükülü tutmam yine dengemin korunması için fayda sağlayacak. Aksi takdirde bacağımı kaldırırken arkaya doğru dönersem bu sefer çalışan grup değişir. Dolayısıyla kalçamı yana doğru açtım, bıraktım. Açtım, bıraktım. İsterseniz başınızın altına bir yastık da yerleştirebilirsiniz. Bu biraz daha zor gelecek birçoğunuza. Dolayısıyla sekiz tekrarla başlayabilirsiniz. sekiz tekrar, on tekrar yapabildiğiniz kadar yaptınız. Bacağımı hızlıca yere bırakmıyorum. Bu kalça eklemime zarar verebilir. Hep kontrol bendeyken sekiz on tekrarın sonunda dizimi büktüm, bir dinlendirdim. Yine aynı taraf için üç seti bitirdikten sonra yani sekiz on tekrar yaptım. otuz kırk beş saniye dinlendim. Tekrar sekiz on tekrar, tekrar dinlendim ve tekrar sekiz on tekrar yaptıktan sonra yani üç seti tamamladıktan sonra aynı şeyi diğer bacak için de tekrarlayacağım. Son olarak ise bacağımın arka kısmını ve kalça bölgesini çok daha net hissedeceğim bir egzersizle bitirişi sağlayacağım. Başımı bu şekilde yerleştirdiğim pozisyonda belimde herhangi bir problem yoksa kalçamı kastım, bacağımı yükselttim, bıraktım yapacağım. Sol taraf on tekrar olacak şekilde kalçamı kastım, bacağımı yükselttim, bıraktım. Kalçamı kastım, bacağımı yükselttim, bıraktım. Birçoğunuz için bunu yapmak çok zor olabilir. Bu kadar bile yapsanız yeterli. Ama daha yükseğe kaldırabilirseniz çok güzel o bölgedeki çalışmayı hissedersiniz. on tekrar bir tarafı yaptım.
on tekrar diğer tarafı yapacağım. Bazılarınız için bir tarafı yapmak diğer taraftan çok daha zor olabilir ya da belinizde ağrı varsa lütfen bu egzersizi revize edin. Nasıl yapalım? Sadece dizi kalçaya çekip bırakmak şeklinde de bu egzersizi biraz revize edebiliriz. Ya da düz bir şekilde yukarı kaldırmak canınızı yakıyorsa dizimi büktüm, hafifçe dizimi yattığım yerden kaldırdım, bıraktım. Kaldırdım, bıraktım şeklinde de yine bu egzersizi yapabilirsiniz. Bu egzersizi de sol taraf on, sağ taraf on olacak şekilde yapıp otuz kırk beş saniye dinlenip en az iki defa tekrarlamanızı öneririm. Dördüncü egzersizimde ise yattığım yerde bu şekilde yastığı ikiye katlayıp bacaklarımın arasına yerleştireceğim. Yastığa doğru bacaklarımı basıp iç bacak kaslarımı, kasık bölgemi hissedeceğim. İçimden beş altıya kadar sayıp yavaşça gevşek bırakacağım. Yastığı ittirdim, sıkıştırdım. Her iki taraftan beş altı saniye içimden sayacağım. Yavaşça bırakacağım. Saydım. üç, dört, beş, altı. Yavaşça bıraktım şeklinde. Her kasılı olduğu anda beş altı saniye sayarak beş defa bu egzersizi tekrar edeceğim. İç bacaklardaki kasık bölgesindeki çalışmayı çok rahat hissedeceksiniz. beş tekrar kastıktan sonra yastığı çekip bir dinleneceğim ve bundan en az üç kere daha tekrar edeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer sizin de kalça ve dizinizde protez yoksa bu egzersizleri rahatlıkla uygulama şansınız var. Ama özel durumlara sahipseniz kendinize özel programlar için mutlaka bir fizyoterapiste birebir danışmanızı öneririm. Bunun dışında herhangi bir özel durum yok ama ağrılarınız var. Doktorunuz da o bölgeleri kuvvetlendirmenizi söylediyse başlangıç olarak bu beş egzersizi düzenli yapmanızı öneririm. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da direkt aşağıdan YouTube yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.